Merak eden herkes bu duraklarda durarak gökyüzünü, e, Jüpiter'i, Satürn'ü izliyorlar. Çok güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor Zerzevan Kalesi ve e, bugün burada yapılan etkinliğe Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da katıldı. Ve bugün şu anda yirmi dört T V'de yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz. Çok güzel bir etkinlik oluyor burada ve çok sayıda çocuğu da görüyorum ben.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok uzaya meraklılar. İlk kez burada oldu. Çok özel de bir yer. Neler söylemek istersiniz?
Tabii biz bu etkinliği aslında çocuklar için yapıyoruz. Biliyorsunuz ülkemiz Milli Uzay Programı'nı ilan etti ve bu program kapsamında kendisine koyduğu çok önemli hedefler var. Bu hedefleri yerine getirebilmenin en önemli yolu da insan kaynağına yatırım yapmaktan geçiyor. İşte biz de aslında burada çocuklarımıza, gençlerimize e, gökyüzü sevgisi aşılamaya, uzay sevgisi aşılamaya, e, gezegenlerin izlenmesinin ne olduğunu, e, gözlemin ne olduğunu aşılamaya çalışıyoruz. Bu sayede de gelecekte Milli Uzay Programı'ndaki hedefleri yerine getirecek gençlerimizi yetiştirmeye başlamış oluyoruz. Biz e, tabii Gökyüzü Gözlem Şenliğimizi e, yirmi iki yıldır düzenliyoruz. Antalya'da biliyorsunuz Ulusal Gözlem Evimiz var ve burada e, Saklıkent'te biz bu etkinliği düzenliyorduk. Geçen sene pandemi sebebiyle e, bu etkinliği erteledik. Bu sene de malum yangınlar dolayısıyla e, Antalya'daki etkinliği pas geçmiş olduk ama Diyarbakır'da Zerzevan Kalesi'nde bu tarihi noktada e, Türkiye'de gözlem yapılabilen en iyi on noktadan birisi olan Zerzevan Kalesi'nde e, bin beş yüze yakın çocuğumuz, gencimiz aileleriyle birlikte gökyüzü gözlemi yapıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi gezegenleri izliyoruz. Sabaha karşı dört civarında ay yükselmiş olacak. Ayı izleyeceğiz ve bu etkinlik iki gün, iki gece boyunca devam edecek. Gündüz saatlerinde de çok farklı atölye etkinlikleriyle bilimsel faaliyetler yapıyoruz. Çocuklarımıza söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi bizim amacımız uzayı ve teknolojiyi çocuklarımıza sevdirebilmek. İşte bu etkinliklerde bunun en önemli faydalarından bir tanesi oluyor. Biz burada gördüğümüz heyecandan gerçekten memnunuz. Çocuklarımızın gözünde gördüğümüz ışıktan gerçekten memnunuz. İnşallah bu gözlem faaliyetlerimizi başka şehirlere de yayma niyetimiz var. Şu anda Türkiye'nin en büyük teleskobu Erzurum'da inşa ediliyor. Ee, orada da bir gözlem etkinliğini inşallah önümüzdeki sene planlayacağız ve bu sayede de e, daha fazla çocuğa dokunarak, daha fazla çocuğun e, kalbinde bu ışıltıyı e, doğurarak inşallah biz çocuklarımızı geleceğe hazırlayacağız.
Şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Buraya gelenler iki gün iki gece sürecek demiştik ve çadırlarla Kalacaklar. Ee, sizin de burada kalacağınızı eklemek isterim açıkçası. Bugün
Ama gazete, gazetecilerimiz su koy vermiş. Onlar çadırda kalmak istemiyorlarmış. Biz burada herkes eşit şartlarda çadırlarda kalıyoruz. İki gece boyunca, tabii ben bir gece kalabileceğim. Yarın Diyarbakır'da programım var. Çocuklar şey Mardin'de programımız var. Ee, herkes çadırlarda kalıyor. Herkes eşit şartlarda kalıyor. Bu da başka bir deneyim. Yani açık havada kalmak, e, kamp yapmak, bu aslında herkesin e, tadabileceği bir e, his değil. Ben normalde outdoor'u seven bir insanım. Zaten kendim bu işleri yapıyorum ama buraya ilk defa gelecek. Şu ortamda gündüz e, otuz beş otuz altı dereceydi. Şu anda çok serin bir havada. Şu e, deneyimi yaşamak çocuklar ve aileler için başka bir şey. Evet, burada çadırlarda kalıyoruz. Yemeğimizi hep beraber ortak yiyoruz. Söyleşilerimizi beraberce yapıyoruz. E, etkinlik gerçekten güzel ve verimli geçiyor. İnşallah e, çocuklarımızı e, burada kazandıkları, kazandıkları deneyimle ileride bunu e, arkadaşlarına ve çocuklarına anlatacaklardır diye düşünüyorum.
e, çok sayıda da katılımcı var gördüğümüz kadarıyla, farklı şehirlerden var. Daha önce bu kadar katılımcıyla yapılmıyordu ancak son zamanlarda katılımcı sayısı giderek artıyor. Daha da artacak gibi gözüküyor sanırım.
Evet. E, yirmi yıl boyunca bu etkinlik sadece üç yüz kişiyle yapılmış. üç yüz sınırlı insanın Antalya Saklıkent'te yaptığı bir etkinlik olmuş ama e, bu deneyimi gerçekten üç yüz kişiyle sınırlandırmak haksızlık. Onun için biz daha fazla çocuğun, daha fazla gencin ve ailelerinin bu işin içinde olmasını istiyoruz. E, bu deneyimi tatmasını istiyoruz. Uzayla e, haşır neşir olmasını istiyoruz. Bu sene aşağı yukarı bin beş yüz vatandaşımız bu etkinliklere katılıyor. Dediğim gibi zaten Antalya'da bu işi devam ettireceğiz. Diyarbakır'da devam ettireceğiz. Bunun yanına e, Erzurum'u katmak istiyoruz. Van yine e, gökyüzü gözleminin yapılabileceği en iyi noktalardan bir tanesi. Van'ı çalışıyoruz. İnşallah e, daha farklı şehirleri de bu işin içine katarak e, etkinliğimizi daha çok insanla paylaşacağız.
Son olarak buranın ilk tavsiyesini de sizin verdiğinizi söylemiştiniz e, Vali Bey'e.
Evet.
E, burası özel seçilmiş bir yer. E, öylesine e, hadi gökyüzüne çıkalım, e, yüksek bir yer diye seçilmiş bir yer değil. Buranın özelliğini biraz izleyicilerimize anlatabilir miyiz?
Evet, burası Zerzevan Kalesi. Ee, UNESCO e, Dünya Mirası listesinde olan bir bölge. Burası aslında e, Roma İmparatorluğu'nun e, en doğudaki karakollarından bir tanesi. E, ve burada aslında farklı medeniyetler e, burada yer almışlar, burada yaşamışlar. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi de burada dünyadaki en son Mitras Tapınağı keşfedildi.
Bu bir inanç, bir, bir kültür ve e, Mitras e, kültürüne, inancına inanan insanlar uzayla da gerçekten iç içe insanlar. E, bu tapınağın burada olmasının sebebi de bu. Burası gökyüzü e, gözleminin yapılabildiği en iyi noktalardan bir tanesi. Mitras inancındaki e, Romalılar e, gökyüzüyle, yıldızlarla ve e, gezegenlerle ilgileniyorlar. İnançlarının bir parçası e, gezegenler. E, ve burada Mitras Tapınağı'nın keşfedilmesinden sonra burası gerçekten e, dünya e, tarihi açısından da en önemli noktalardan bir tanesi oldu. Yurt dışından çok fazla ziyaretçi burayı e, ziyaret ediyor. Biliyorsunuz Göbekli Tepe tarihin sıfır noktasıydı. E, dünyadaki en önemli keşiflerden bir tanesiydi. Buradaki Zerzevan Kalesi ve Mitras Tapınağı da dünya tarihi açısından en önemli keşiflerden bir tanesi. Burada kazı başkanlığımız e, uzunca bir süredir kazılarını sürdürüyor. Bundan sonra da e, bizim kalkınma ajanslarımız ve bölge kalkınma idarelerimizin desteğiyle bu kazılarına devam edecekler. Buraya Turizm Bakanlığı ile birlikte bir karşılama merkezi yapacağız. İnsanlar daha rahat gelsinler, hem bilgilensinler. Burada bulunan eserlerin birçoğu müzelerde şu anda e, sergileniyor. E, tabii Türkiye tarih noktasında çok e, zengin bir kültüre sahip. Nereyi kazarsanız farklı bir kültürle, farklı bir tarihle karşılaşmanız mümkün. İşte biz aslında bu bölgeleri biliyorsunuz e, yakın zamanda Urfa'da Mezopotamya markasını tanıttık. Biz dünyaya Mezopotamya markasını tanıtmak istiyoruz. Mezopotamya'yı görmek istiyorsanız, bu kültürleri yaşamak istiyorsanız Türkiye'ye gelin demek istiyoruz. Bu manada da inşallah dünyadan çok fazla buraya talep olacak. Ee, bunun da e, şimdiden sinyallerini alıyoruz. Bu keşifle beraber e, inşallah bu bölgede kazılar devam edecek. Ben yeni keşifler olacağına da inanıyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir etkinlik.
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, yarın da sürecek. İzleyicilerimizi de bekliyoruz sizin sayenizde haberdar olanlardan.
Evet.
E, Zerzevan'dan bildirdik. Diyarbakır'dayız ve gökyüzü izleme şenliğindeyiz şu anda. Bugün ilk günü ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı da Mustafa Varank burada katıldı etkinliklere ve detayları aktardık diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Diyarbakır Zerzevan Kalesi'nden bildirdi. Elif Yavuz'la birlikte e, önemli bir konuyu